Long Island Ice Tea hazırlamak için adından da anlaşılacağı gibi bu boyutlarda bir bardak kullanmak doğru olacaktır. Bardağımıza dört beş adet buz koyduktan sonra bir buçuk C L vodka, bir buçuk C L tekila, bir buçuk C L Cointreau, bir buçuk C L rom ve bir buçuk C L cin ekliyoruz. Yaklaşık sekiz C L kadar kola ekledikten sonra bir buçuk C L daha limon suyu ekleyip biraz daha buzlandırıyoruz. İçeceğimizin karışması için hafifçe karıştırıp servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.